Aa kardeşim hayırdır, hapse mi girdin ya? Ulan Faruk, ulan Faruk, çıkarın lan beni, ulan Faruk var ya.
Önce sen bir adam ol.
Çıkarın beni, çıkarın.
Önce bir adam ol, bak beni dinle.
Ben sana göstereceğim.
Bak, Adam ol.
olmuyorum lan. Olmuyorum lan adam, olmuyorum.
Adam olamıyorsan bacım ol kardeşim.
Bak Faruk.
Burada bana kelime oyun yapma.
Bizim atarımız herkese gider Rakun Faruk, bekle sen bekle.
Senin atarın herkese gider de o atarın sonu morgda biter delikanlı.
Lan bak.
<laughs> Ya, neye gülüyorsun lan, komik bir şey mi var?
Kapı kapalıymış. Artık açık.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah.
Anne bana doğruyu söyle. Abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle. Biricik oğlum da bilsin. Hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yaptım.
Batman mi Spiderman mi? Sen hangisini istiyorsun?
Spiderman.
Dur! Kimsin sen?
Spiderman.
Biliyorum bu işler acele gelmez bu kadar ama benimle evlenir misin? Hayatımın sonuna kadar açlık ve sefalet içinde bir
Şu gelene bak. Merhaba dostlar. Yolculuk nereye?
Ama.
Oo, yolumuz kısa demek ki.
Ananı.
Toast to the ones that we lost on the way, 'cause the drinks bring back all the memories. And the memories bring back, memories bring back you. Tip, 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 tip.
You say you love me.
I saw you crazy.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Malakka brother.
Ben kadınım.
Ben DJ Dikkat.
Ben çiftçiyim.
Ben Fero.
Ben şefim.
Benim adım Kerim, hepinizi
Abdurrahman dıgıdık dıgıdık, sağdan soldan dıgıdık dıgıdık, alttan üstten dıgıdık dıgıdık, çaprazlardan dıgıdık dıgıdık.
Stando Sky.
Ha?
Stando Sky.
Aa, ikanzo shikai.
Enes.
Efendim?
Güzel olmak suçsa gidip karakola teslim olacağım.
<laughs> Git kanka.
Господь и Иисус Христос, Господь.
Tick, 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 tick.
Size evvela ailemi tanıtayım. Soyumla daima iftihar ederim. Bu, büyük babamın büyük babasının büyük babası. İlk defa eroini bulan adam. Bu da, dayımın dayısının dayısı. Esrarın mucidi. Bu da eniştemin eniştesi. Morfini bulan adam. Ailem iyi ailedir.
Karakterler tuvalette ekmek yerse.
I got the horses in the back, horse stock is attached. That is matted black, got the bushes black to match. Riding on a
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining?
スタンド使い。
え
スタンド使い。
ああ、いかんぞしかい。
To me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
Ben burada her gün seni beklerim. Gel beni kendimden mahrum etme ne olur.
Yeah, boy. Enemy spotted.
Fight me.
NANI?
Why are you running?
Got it!
Headshot.
I need healing.
お前はもう死んでいる。
何？
Run for your life! I'm a fire in Malaysia!
Oh, hi Mark. Oğlum git nalbura. Niye baba? Birkaç tane vida alman lazım. Alamam. Neden? Param yetmez. Tamam ben vereyim sende yoksa. Seninki de yetmez. Oğlum kaç paradır bir vida? 150 milyon euro.
Yeah! Boom! Let's do this. Okay. Boom. Skip it, skip it, skip it. Boom. No. Why are you running?
Удачненько. Удачненько. Удачненько.
Adın ne? Oğulcan. Hiç boşuna düşünme. Adımla dalga geçemezsin. Hadi lan oradan bir koyacağım boğulacaksın.
Pardon, tanıyamadım. Kimsiniz siz?
Oğlum, ben senin babanım.
Beni 25 yıl önce terk eden babam mı?
Her şeyi açıklayabilirim.
Açıkla.
Ben seni 25 yıl önce terk ettim.
Vay anasını.
Enemy spotted.
Yeah, boy!
Sneaky time.
Nap time.
Kanka bak saçmalama lütfen. Eğer bunu yaparsak biteriz, yaşatmazlar bizi. Bak hayatımız kayar. O yüzden hadi yapalım.
Evet abi.
Ay'a ilk bayrağı kim dikmiştir aslanım? Söyle bakalım.
Neil Armstrong mu abi?
Hayır. Terzi.
De bir şey diyeyim o zaman.
Ha.
Biz kediler niye havaalanına gidemiyoruz biliyor musun abi?
Ha.
Çünkü orada pist var abi.
Nasıl kardeşim?
Pist.
Hani o ne lan öyle? Abi o ne lan öyle?
Faik, şımart beni. Bana bir çikolata.
Canım benim.
Ye.
Nap time.
Nap time. Nap time.
Nap time. Nap time.
Nap time. Nap time. Nap time.
Target locked.
Cafer sıçtık bez getir.
A is for B is for C is for
Así me gusta.
Calm down, everyone.
D is for
And night cannot dwell together.
F is for G is for H is for
Yeah. Give me a beat. Hello.
I is for
I am a creature of the night.
J is for K is for
Jess will fix it.
Fako. Fako. Beri bak Fako. Beni duyuyor mu lan? Fako. Puh.
Kendine iyi bak. Bugün biraz üzgünüm. Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın, dayan, gözlerinin rengi yok.
I like bitch, who is your mess? Ayy, can't keep my dick in my pants. Ayy, my bitch don't love me no more. Ayy, she kick me out, I'm like bro. Ayy, that bitch don't wanna be friends. Ayy.